Beşten geliyoruz bu.
Söğüşmeyeceksiniz.
Şeyi tezgahı çeksene abi.
Çektim. Aşağıya oturacağız.
Abi merhaba. Kaç yıldır yapıyoruz bu işi?
Abi bu işi kaç yıl? kırk beş.
kırk beş sene maşallah.
Burada otuz sene.
Kuzu kellesi kullanıyoruz.
Kuzu abi.
Yanak, dil, beyin, başka var mı bir şey?
Bir de göz var.
Göz var. Oo süper. Acı olmasın abi. Soğan olmasın.
Bu sizin, bu sizin mi?
Bizim abi. Açık olan bizim. Acı, acı olmasın, soğan olmasın. Kimyon olabilir. Kimyon candır. Çatal alabilir miyiz iki üç tane daha? dört kişi de.
Abi oturun meslek, o çocuklar verecek.
Orada var mı? Teşekkür ederiz. Eline sağlık. Acı koymadım.
E, iyi yapmışsın.
Soğan koydurmadım.
Koydursaydın sen ya.
Annen de bana dokunuş.
Domatesleri sen al.
Annen de sana dokunur.
Bana niye dokunuyorsun?
Annen de bana.
Ufacık bana bir dürümümsü bir şey yapar mısın hemen?
Kendin yapacaksın.
Ver ben yapayım.
Niye kendin yapıyorum?
Bak bebeğim.
Allah Allah.
Beyin bak. Yanak eti. Şunlar dil bak.
Ben Naz'a yemek eti vereyim.
Dil.
Beyin de verebilirsin. Ben beyin severim. Abla al beyin.
Bu çok soğuk değil bu arada.
Kullanırsın.
Bizim daha dediğimiz daha soğuk.
Çünkü ben buzdolabına koymuştu onu.
Bu.
Tamam. Dur gösterme. <laughs>
Hayır, biz burada dediğimiz daha soğuk.
Yanıyoruz.
Ben yiyorum şimdi.
Mük. Beğendim.
Tamam mı?
Güzel bu arada.
Burası Hisarönü'nde değil mi? Çok güzel bir yer.
Güzel bu arada. O kadar kötü değil.
Naz kesiyorsun. Nasıl anneciğim?
Güzel bence.
Sevdin mi?
Ama böyle gidip de bir söğüş gibi demem herhalde.
Ben yerim.
Ben de. Bu çünkü o kadar soğuk değil. Benim bir önceki elim daha soğuk.
Benlik olay değil bu.
Evet, biraz kokuyor.
Neyi kokuyor ya?
Hiç benlik olay değil.
Kimyon var lan içinde.
Gerçekten. Benim
Boş ver baba.
Güzel bir yer. Mekanı da güzel.